Salgın her şeyi değiştirdi ya. Tercihler artık yaşadığımız yerlere, yaşam alanlarımıza da sıçradı. Ve şehrin merkezinde havuzlu, teraslı evler için harekete geçildi.
Teknede yaşayacağınız bütün konforu alıyoruz, daireye koyuyoruz.
Pandemi yaşam şeklimizi de ev arayışımızı da değiştirdi.
Tabii kriterler de değişti. İnsanların hem tekne, hem bahçe villa, hem teras villa konseptini nasıl projeye dizayn edebiliriz diye düşündük ve tamamen kurgumuzu buna yönelik yaptık. Sadece iki binada yaklaşık elli iki tane havuzumuz bulunuyor.
Pandemide herkes kalabalıktan uzak olmak istiyor ama bir yandan da şehir merkezinde kalıp çalışmak gerekiyor.
Pandemi bizi çok şekillendirdi. Sağlıklı ev kriterlerini oluşturduk. Merdivenle yürüyerek çıkılabilecek yükseklikte yatay evler olması gerekiyor.
Kısıtlamada evde dört duvar arasında kalınca doğaya özlem de arttı.
Yeşil alan içerisinde doğayla iç içe olması gerekiyor. Evlerin muhakkak oda büyüklüğünde balkonları olması gerekiyor.
Evlerde havalandırma sistemi ön planda ve tabii en büyük gerçeğimiz deprem.
yedi sekiz yıldır yatay binaya dönmeye gayret ediyorduk. Yüksek katlı binaların insanların gerçeği olmadığını biliyoruz.